Hiç gitmek istemiyorum ama babama karşı gelemezdim anneciğim.
İlyas böyledir. Bir karar aldı mı asla vazgeçmez. Anila evlendi ve İlyas'la Faraz da hep işteler. Bu koca evde bütün gün tek başıma ne yapacağım ben?
Anneciğim, niye üzülüyorsunuz ki? Sonuçta sonsuza kadar gitmiyorum. Hı? Babam haklıydı. Evlenmemiz gündeme gelince aynı evde kalmamız doğru olmaz. Ve bu koca evde tek başına kalmak istemiyorsanız hemen gelip beni alırsınız, değil mi? Ben de başka bir yerde rahat edemiyorum zaten. Ben dört gözle gelmenizi bekleyeceğim anne.
Ah, ben gönderirim, sen hadi geç.
Tamam.
Bilmiyorum ama ikna olmadım. Onun oynadığı bütün bu oyunu bozabilecek tek şey Sami'nin bu eve dönmesi. Evet, Sameen bu eve geri dönmeli.
Aa, lütfen yesene.
Hayır, teşekkür ederim.
Dinle. Kızım evinizden geleli tam bir ay oldu. Şimdi siz böyle birdenbire buraya gelince hepimiz şaşırdık.
Haklısın. Buraya nasıl geldiğime ben de çok şaşırdım. Eğer yanlış anlamazsanız Samin'le baş başa konuşacağım.
Olmazsa kusura bakma ama ne söyleyeceksen önümüzde söyle.
Peki. Samin, hadi evine dön. Karı koca kavga eder ama bunun sonucunda evini terk edip baba evine döner mi?
Kızın evlendi değil mi? Eğer Samin umurunda olsaydı kızını evlendirirken onu da çağırırdın.
Faraz onu almaya geldi. Samin gelmek istememiş. Eve döndüğünde çok üzgündü ve bize dedi ki kimse oraya gitmeyecek.
Bu söylediğin yalan. Oğlum buraya gelmedi.
Bu imkansız. Buraya geldiğini iyi biliyorum. Buraya gelmiş ve kapınızda onu görmüş. Adı neydi birden hatırlayamadım, Arif. Ve aralarında tartışma çıkmış, birbirlerine girmişler.
Bu yalan. Ne Faraz geldi ne Arif buradaydı. Faraz Arif'in adını bir türlü aklından çıkarmıyor. Beni sürekli bu konuyla bunaltıyor.
Önce şunu yap Samin. Arif'i lütfen hayatından çıkar. Ve benimle eve dön. Evine. Hareem ne yaptı bilmiyorum ama Faraz onunla evlenmeyi kabul etti. Ve ne olursa olsun onunla evlenmesini istemiyorum.
Siz beni almaya gelmediniz. Sadece Faraz'ın Harim'le evlenmesini istemiyorsunuz. Size göre ben gelirsem evlenemezler.
Eğer gelmezsen
Seninle tartışmak gibi bir amacım yok. Ama bir şeyi anlamalısın. Kızımın adını Arif'le anmayı bırak. Eğer kızımın gerçekten evinize dönmesini istiyorsan, Faraz'ı da getir. Sen annesisin. Senin sözünü dinler. Buraya gelsin. Samine yaptıkları için özür dilesin. Ve ileride bir daha böyle şeyler yapmayacağına dair bana söz versin. Kızım o eve ancak böyle gelir, yoksa olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.